Aleviler eşit yurttaş olması için bir an önce Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne alınan kararların uygulanması lazım. AİHM kararları uygulandıktan sonra bizim fazla bir sorunumuz kalmıyor. Bir an önce AİHM kararlarının uygulanması için mevcut hükümete baskıların yapılması lazım. Masaya oturulup bu işin bir an önce bitmesi lazım diyorum. Öbür tarafta şimdi Alevileri herkes kendi arka bahçesi gibi görüyor. HDP bir taraftan Aleviler bana oy veriyor diyor. CHP ya Alevilerin oyu benim diyor. Çantada keklik diyor. Öbür tarafta bazı şeylerimiz var. <laughs> Söyleyemiyorum ben. Yani yakıştıramıyorum. Bazı tiplerimiz var. İşte gidiyor AK Parti'ye oy verenlerimiz var. Ama şunu bilsinler tüm siyasi partiler, Aleviler koyun değil, koyun sürüsü değil. Aleviler artık gerektiğinde nereye, nasıl oy vereceğini bilen insanlardır. Bunun için eğer bir partinin de kurulması gerekiyorsa biz şu günde onun çok uygun olmadığını düşünenlerdenim. Çünkü mevcut bir düzenin yıkılmasıyla ilgili bir çalışmalar var. Yani bir rejimin, daha doğrusu bir cumhurbaşkanlığı rejimin tekrar parlamenter sisteme geçişiyle ilgili bir çalışmalar var. Bugün için belki uygun bulmuyorum ama canımızı sıkarlarsa, Alevilerin <laughs> canını çok daha fazla sıkarlarsa Alevilerin de artık bir parti kurma zorunluluğu doğuyor gibime geliyor. Yani zorluyorlar Alevileri buna. Bu konudaki düşüncem de budur. Tartışıyoruz, konuşuyoruz. Tabii ki konuşuyoruz bunları. Yani federasyonlar kendi aramızda konuşuyoruz, tartışıyoruz. Gündeme geliyor bu dönem dönem ama Türkiye'nin içinde bulunduğu şu dönem göz önünde bulundurarak acaba biraz ötelesek mi düşüncesi taşıyoruz. Yani şu anda bir rejim söz konusu biliyorsunuz. Bir parlamenter sisteme geçiş söz konusu tekrar. Olur mu olmaz mı bilemiyorum tabii de <laughs> ama bunun için de biz bölen olmayalım düşüncesi taşıyoruz.